Evet. Outlast iki ikinci bölüm bu. Devam ediyoruz. Like, yorum falan atmayı unutmayın başlamayın. Abi sıkıntı ya. Korku yerine geldik. Hikaye hikaye açtık. Belli oldu işte. Kadını aramaya devam ediyoruz herhalde. Öyleydi en son. Unuttum amına koyayım. Pil bitiyor, devam ediyoruz. Pil bitmeden sikmesen gücü iyi. İyi sikmeseler iyi yani. Ortama bak. Sikmeden karıyı bulsak çok güzel olacak. Karıyı da sikebilirler. Abi pil bitiyor. Oyun mekaniğini unuttum amına koyayım. Ne yaraydı. Arkada biri mi var? Yok. Üf, yol çok sakat ya. <clears throat> Şey çıkacak ama. Ne zaman çıkacak? Pil bitmeden.
Satanas inubicante.
Anam anlamadım. Nasıl bir isim ya bu?
God.
Abi pil birazdan ananı yani. O ne la? Bu, bu ne amına? Nasıl bir ortama geldik biz ya? Anasını sikeyim. Nereye gidiyoruz?
What in
Allah belanızı versin.
God?
Bu ne ya? Ya yapacağınız işi sikeyim, bu ne ya? Çoluk çocuk gitmiş. Allah'ın belası bir yere geldik ya. Çocuklar onu yapan bize ne yapmış? Allah. Çocuk sandım var ya. Büyük küçük dinlemem, söverim yani, onu söyleyeyim de. Tamam. Ben niye kafamı eğiyorum ya? Bana ne oluyor abi? Rollendim iyice. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Aa beni sal ya. Bir şey var burada. Pil var. Pil al, pil al, pil önemli. Abi nerede bu? Oğlum nereden geliyor ses? Amına koyarım ha. Nerede? Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Toplu koş. Toplu koş. Toplu koş. Eğil orası çocuğu git. Ananı sikeyim. Oh. Kaç kaç kaç. Ananı avradım. Ne yapıyorsun? Abi zıpla. Abi zıpla, ne yapacağız? Zıpla abi. Abi ne yapıyoruz? Abi anlamadım, ne yapıyoruz? Seri.
Ne yapıyoruz ya? Basılı mı tutuyor ama? Ha? Böyle falan herhalde. Ananı sikim geliyor. Ne yapıyoruz lan? Hadi abi. Abi ne yapıyorsun? Yine amına koyayım C T R'de. Abi zıpla ananı ölümü sikeceğim ama zıpla artık. Ha. Tamam. Saat kaçta başladık ya? Video kaçta başladım? Neyse. onda başladık desek. otuz beş gibi bitirim video. Abi bir bok anlamadım ben burayı. Hiç. Abi karıyı var ya göremedim bile. Harbi fena korkunç. Azrail gibi bir şey de herhalde orası çocuğu. Neymiş karşıdaki <laughs> ananı sikeyim. Senin gibi oyun amına koyacağım ha. Abi düştüğümde bile korkuyorum ya. Fena yarayım.
God, do you want him?
Oh, Jesus! Who?
Then you'll have him.
God wants me dead? Okay.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan orada? Abi vallahi ha. Şişmiş ama. Abi var ya yaraydım oyunda ya. Bitti oyun bitmez. Abi nereden çıkıyoruz? Bir seri. Bilmiyorum bir şey var mı? Buradan çıktığımın karı gelecek ya. Amına koyayım. Eline amına koyacağım yani. Ama güzel bir yere geldik sanki. Geliyordu. Aha. Burada biri var.
You shall return.
Ne diyorsun orospu çocuğu? Burada biri var amına koyayım sanki. Ee,
Hide you in Ezekiel. Come for the storms around you.
biri var dışarıda. Nasıl çıkacağız amına koyayım? Bu açılıyor mu? He, açılıyormuş. Bir saattir abi bekliyoruz.
Nerede lan? Aa, burada orospu çocuğu.
Oh, hide you in the
Senin tipini hayatını sikeyim.
hide you.
Nereye gideceğiz oğlum? Ananı. Ben C T R L full mu basılı tutacağım? Parmağım acıya başladı.
Yeah, oh Lord, remain us forever.
Abi bir sik görünmüyor. Yapacağım bir oyuna sokacağım ya. Nereye gidiyor ben buna koyayım? Ananı sikeyim. Sakin.
Foxes, foxes walk upon it.
Fazladan şey mi yiyor lan acaba? Kömürü mü yiyor amına koyayım? Ne yapıyor? Sakin sakin. Götüm götüm ilerleyeceğiz.
Turn thou to us, and we shall
Nereye gidiyor lan sen? Ananı sikeyim.
for the words
Beni burada bulursanız var ya amınızı sokarım ama var ya bu çimlere. Bir saattir çimlerde. Sakin sakin.
you are these.
Abi bu orospu çocuğu nerede amına? Tam bunun arkasından mı? Ne? Anlamadım nerede.
Thou to us, and we shall
Ha? Tamam. Çimlere. Şuradan şuraya atlayabiliyorum. Ananı yapacağınız oyuna sokayım. Şurada yol var mı? Ya yol da yok. Amına illa kalktıracağım zaman bana.
Forsaken.
Gir artık gir amına. Amına koyayım kitle. Pili de değiştir amına koyacağım pilini şimdi. Pil at. Oh be.
Foxes walk upon it. They these are hard as fate. Forsaken. True forsaken.
Ananı sik. Ananı sik. O çocuğu git kapıyı kırdı amına. Ananı sik siktir git.
Despair is They these are hard as fate.
Temizli orospu çocuğu.
Throne.
Aa gidiyor. Gitti amına soktum gitti.
Neredesin lan? Abi ben götüm götüm ilerliyorum ya şöyle. Herhalde üç tane yoktur bunlardan. Şimdi şurada pil mil bir şey bulak Allah rızası için. Çok ses için. Eve mi gireceğiz ya? Güveyi kapatıyorum abi. Abi sesi verdim ya ben altıma sıçıyorum ama ya. Lan.
God. Oh, God.
Ne oluyor oğlum? O ne amına?
Fuck was that?
Kaç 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 topu koy koy koy.
How did he see me?
Koy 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 koy. Kaç kaç abi kaç kaç kaç. Kaç abi kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç kaç kaç. Hiç umurumda olmaz. Kaç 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 kaç. Aç abi kapıyı. Abi kapıyı aç. Abi kapıyı aç. Abi boş yapma kapıyı aç abi. Abi bura medeniyet var gibi sanki burada. Gerçi bunlar duyuruyu bunlar yapıyor. Oğlum biz mi izleyeceğiz lan? Benim ölmem lazım falan diyorlardı. Öyle bir şeyse amınıza koyarım. Karıyı çarpmışlar. Aha. Aa girdim lan. Aa karıyı getiriyorlar. O maç kapıyı amına. Pil var mı? Kerem karayı şimdi pil lazım. Abi karı. Amanıza koyayım ana. Ben ne yapacağız da? Abi hangisini okuyacağım? Aman da. Abi karı götürüyorum. Abi nereye ne yapacağım?
Nereye gideceğim? Nereye? Amına. Anahtarı nereye sokacağım? Adama mı vereceğim?
I'm heartily sorry for I offended.
Sikerim ananı şimdi senin. Abi nereye gidiyorsun? Yukarı mı gideceğim acaba? Anahtarı değil.
Shit!
Abi nereye gideceğim? Amınıza koy.
Don't
Abi sakin. Acelemiz yok demek ki. Ben bulamıyorum ya. Ben bulamıyorum abi. Ha buradaymış lan. Tamam.
Hey, help me.
Ona bak ananı. Senin ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu. Siktir git. Amına kodum kölesi seni. Altıma sıçtım ya. Amına kodum. Bana bir şeyler oluyor ya. Kalbim çıktı galiba. Pil var mı pil? Ha, tamam pil ya. Niye saklanak ya? Bu da değildir. Diyeceğim buymuş. Nere amına?
Oh, God damn it.
Ne oluyor lan? Öldük mü amına? Ha. Nasıl çıkacağız oğlum be? Aa kadın.
Oh, God, Blake.
Ananı sikeyim ne olmuş?
No.
Zombi olmuş kadın.
I don't know. Oh, shit. We have to run.
Kadına güzel falan demiş. Çarpılmış ölmüş ama. Ya nereye atladım? Amına koyayım enayi sağ ol. Şşş, ya bırak karıya gidelim ya. Ne yapacağız oğlum kadını ya?
Where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
Ya siktir git birader ya. Benden uzak dur ya. Oğlum bu kadını istiyorlar. Bırakalım ya kadını. Umurumuzda mı ya? Abi peşimiz diye bir şeyimiz değil ya galiba.
Ah! Oh, my stomach.
What is it?
Hamile bir de ama orospu çocuğu.
It hurts. Something's wrong. Fuck.
Hadi hadi ya.
I have to stop. I just, I need, oh God.
Jesus Christ, Lynn! What's happening here?
Oğlum doğuracağım mı? Ne olacak ya?
When you fell, I thought we were all dead.
It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay?
Ya bırak beni. Terk et.
What did they do to you?
Terk ediyorum seni ya.
I can't talk about it.
Lynn.
Please. Please. Please don't ask me.
Geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
They're coming. They're coming.
Sal sal tak tak. Hadi koş. Koş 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 şuraya. Abi çok yavaşlatıyor bu karın bizi. Acil bırakıp gitmek lazım. Çok acil. Geri dönemiyoruz mu? Bende değilmiş kontrol.
I don't know. He's insane. They're all fucking insane.
Lynn?
Please, Blake, I just want to get out of here.
Are you pregnant?
Yani şeytanlar be, adamların bir bildiği var demek ki kardeşim. Şunları dinle bırak kadını ya.
I can't. Not now.
Şeytan diyor ya.
Let's just get away from this place. Please.
Okay.
Evet ya, çıkalım.
Oh, God. Stay back!
Bırak bırak al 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 al. Al kadını al. Al git. Al git al git al git.
I swear to fucking Christ, the first person that touches me loses their eyes.
Ben elleme ben elleme. Ben elleme. Al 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 kadın için. Benim alakam yok ya.
No! No! God wants the child.
Allah çarpsın defa ya. Aman aklınız.
God wants the child.
Abi bize de şu yumruk mumruk yok mu ya? Şunların kafasına vurdum tane.
God wants
Lynn! No, you...
No!
You...
No!
You motherfuckers!
No!
Get off me!
Ne yapıyorlar lan?
You leave her alone!
Öldürüyorlar kadını.
Lynn! Lynn!
Vallahi öldürüyorlar.
Ah! Fuck you!
Ne oluyor lan? Kime vurdu onu? Ha bizim ekipten biri gene mi geldi? Ne oluyor oğlum? Aa, deli deli öldürüyor amına koyayım.
I've watched my father fuck your god.
Ne oluyor oğlum? Biz ne izliyoruz şu an? Ananı sikeyim. Ben nasıl bir ortamdayız ya? Pis, rezalet bir ortamdayız ha.
Blake! Blake!
Hush.
Oğlum şu bacağımdaki ne amına koyayım?
No, wait!
Cin midir cin midir ne o ya?
There you go,
Bacağımı sikecek.
No!
sweet mother.
No! Ah, oh! For fuck's sake! Ah,
Mm-hmm.
shit!
Ananı avradını sikeyim.
Take her home.
Kızı yalama orospu çocuğu.
I want to share my love with the father.
Motherfucker!
God doesn't love you. Not like I do.
Ananı sikerim. Ne yapıyorsun? Amına soktum. Tüh, ananı.
<sighs>
Benim yüzümü yalamış kadar oldum. Sen Allah belanı versin.
Yes, my love. Oh. We have Mother. I think I'll see you again.
Görme ananı ananı. Bıçağı takacağım sana bir tane gördüm. Bekle. Oğlum o ne ya? O hangi hayvan amına koyayım? İnsan falan değil ha şu bacamlı olan.
Oh shit! Lynn!
Al götür al o umurumda değil ya.
Lynn!
Ne oluyor lan? Oğlum bir şey oluyor benim kafaya. Ölüyor mu lan? Ne oluyor?
Jesus. Jesus God. Fuck
Oğlum benim kafa var ya fena. Adam var bir koy öldü ama orada herhalde.
They're heretics. They called Lynn Mother.
Kafası daha yeni geliyor.
And it's not just the cult. It's two sides.
Oğlum ne amına?
Christians and
Nereye gidiyorum ben şu an? Bir dakika. Bunu çıkar şimdi.
something else.
Oğlum biz buraya niye geldik ki zaten? Çıkış yok şu. Ama şuraya ben mi? Aa pil. Alırım. Diğer tarafa gittiler galiba da burada ne var mı? Gel merak etme. E gitsek mi ya? Aman sıçayım şey var. Ha, suyun altına dalma varmış. Kaç dakika oldu? Tahmini yirmi iki dakika falan oldu herhalde. Yeter. Şurada kaydet. Kaydet çık abi. Ama dur ya şöyle eşitliği kaydedek de. Önce kaydet. Şu kameraya bir indir. Sonra bir tane daha kaydet çık yaptık mı tamamdır. Neyse. Like atın, yorum atın, abone olun, bay bay.